Eskişehir Net'ten herkese günaydın. 23 Aralık günlerden Perşembe 10'da 10 programıyla karşınızdayız. 3 gündür kayıp olarak aranan kayıp çiftçiden ne yazık ki kötü haber geldi. Çiftçi Yıldırım Töre'nin cansız bedenine ulaşıldı. Töre'nin donarak hayatını kaybettiği tespit edildi. Evli ve iki çocuk babası olduğu öğrenilen 50 yaşındaki Yıldırım Töre, 19 Aralık'ta Mahmudiye ilçesinde bulunan evinden traktörüne binerek ayrıldı. Yanına telefon almadığı öğrenilen Töre'nin annesi oğlundan haber alamadığı için Odunpazarı İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne müracaatta bulundu. Arama çalışması başlatan ekipler dün akşam saatlerinde ise Doğanca Mahallesi'nde bulunan eski bir kum ocağında Yıldırım Töre'nin kullandığı traktörü terk edilmiş vaziyette bulundu. 18 araç, 2 insansız hava aracı, 97 kişi ve arama kurtarma köpeğinin katıldığı arama çalışmasında kayıp şahıs ilçeye 1 kilometre, traktörüne ise 7 kilometre uzaklıkta ölü bulundu. Traktörünün çamura saplanması nedeniyle yoluna yaya olarak devam ettiği öğrenilen Töre'nin yapılan ilk incelemelere göre soğuktan donarak öldüğü tespit edildi. Evet, kayıp olarak aranan 50 yaşındaki çiftçi Yıldırım Töre'den ne yazık ki kötü haber geldi. İlk belirlemelere göre evli ve iki çocuk babası Yıldırım Töre'nin donarak öldüğü tespit edildi. Sıradaki haberimize bakalım. Seyit Gazi Kırka Afyon Karayolu ölüm yolu olarak biliniyor. Şu ana kadar pek çok kaza meydana geldi. Ölümler, yaralanmalar yaşandı o yolda. Artık Seyit Gaziler de artık o yolun yapılması için imza kampanyası başlattı. Eskişehir'de en fazla trafik kazasının yaşandığı ve onlarca yurttaşın hayatını kaybettiği ölüm yolu olarak bilinen Seyit Gazi Kırka Afyon Karayolu'nda kış mevsiminin başlamasıyla birlikte yaşanan kazalar artarken bir hafta içinde meydana gelen 20'den fazla kazada 2 kişi yaşamını yitirdi. Aynı yolda 11 yılda meydana gelen 815 kazada 1362 kişi yaralanırken 30'dan fazla insan da yaşamını yitirdi. Millet İttifakı bileşenlerinden Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti ve Saadet Partisi ilçe başkanları öncülüğünde başlatılan imza kampanyası ile yıllardır tamamlanmayan yolun bölünmüş olarak tamamlanması ve hizmete sunulması isteniyor. Evet, imza kampanyasına CHP Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer ve Seyit Gazi Belediye Başkanı Uğur Tepe'den de destek geldi. Hem Çakırözer hem Başkan Tepe hem de bölge halkı yolun bir an önce tamamlanmasını istiyor. Bunun için de bölünmüş yol olarak tamamlanmasını ve hizmete sunulmasını istiyorlar.
Sıradaki haberimize devam edelim. 27 yaşındaki Emrah Akkaya oyun konsolu almak için biriktirdiği parayla 3D yazıcı aldı ve kendi işine girdi. Kendi işinin patronu oldu. 27 yaşındaki Emrah Akkaya Eskişehir'deki dükkanında kişiye özel ürünler üretiyor. 3D yazıcılar kullanarak çıktısını aldığı objelerin zımpara, astar ve boya işlemlerini kendisi yapan Akkaya, bu işe oyun konsolu almak için biriktirdiği parayı kullanarak başladığını anlattı. Genç girişimci Akkaya, 3D yazıcı alarak kendi işinin patronu oldu. Yaklaşık 3 senedir 3D ürün işiyle uğraştığını söyleyen Emrah Akkaya, oyun konsolu almak için para biriktiriyordum. Bir anda 3D yazıcı aldım. Çevremden aldığım olumlu geri dönütler üzerine kendime bir atölye ve dükkan açmaya karar verdim. Genelde özel bir hediye arayanlar, kişiye özel ürün isteyenler, onun haricinde firmaların kendi yaptıkları tasarımları 3 boyutlu hale getirmek isteyenler daha çok tercih ediyor. Yurt dışından gelenler de oldu, oraya gönderdiklerimiz de oldu ifadelerini kullandı. Evet, Emrah Akkaya'nın genç girişimci, 27 yaşındaki genç girişimcinin yaptıklarını görüyorsunuz. Özellikle çocukların çok ilgisini çekiyordur diye düşünüyorum. Tabii sevdiklerine özel bir hediye almak isteyenlerin de tercihleri olabilir. Sıradaki haberimize geçelim. Tepebaşı Belediyesi'nin online olarak düzenlediği Sosyal Gelişim ve Beceri Atölyesi kayıtları bugün itibariyle başladı. Tepebaşı Belediyesi gerçekleştirdiği etkinlikler ile vatandaşlar için hem verimli hem de keyifli aktivite seçenekleri sunmaya devam ediyor. Online olarak düzenlenen Sosyal Gelişim ve Beceri Atölyesi kayıtları 23-24 Aralık tarihlerinde yapılacak. Çocuklarla Felsefe Atölyesi, Çocuk Yogası ve Sanatla Rehberlik Atölyeleri de çocukların verimli biçimde vakit geçirmelerine imkan sunacak. Evet, Tepebaşı Belediyesi'nin ücretsiz olarak hizmet verdiği atölyeler için kayıtlar başladı. 24 Aralık'a kadar kayıt yaptırabilirsiniz. Çocuklar bu atölyelerle, Çocuklarla Felsefe Atölyesi, Çocuk Yogası ve Sanatla Rehberlik Atölyeleri gibi etkinliklerle hem keyifli vakit geçirecekler hem de kişisel gelişimlerini sağlamaya devam edecekler. Sıradaki haberimizle devam edelim. Eskişehir'de havalar soğuk gidiyor. Eksileri görmeye başladık. Eksi 3'lere 4'lere kadar iniyor hava sıcaklığı. Hava sıcaklığının 0 derecenin altına düşmesiyle birlikte Eskişehir'de bulunan bir sulama kanalı dondu. Hava sıcaklığının 0 derecenin altına düştüğü Eskişehir'de sulama kanalı buz tuttu. Meteoroloji 3. Bölge Müdürlüğü'nün uyarılarının ardından dondurucu soğuklar Eskişehir'de etkili oldu. Tepebaşı ilçesine bağlı Orta Mahalle'den geçen bir sulama kanalı kuvvetli ayaz ve soğuk havanın etkisiyle dondu. Sabah saatlerinde yağan kar nedeniyle buz tutan kanalın ise üzeri ise beyaz örtüyle kaplandı. Evet, Eskişehir'de soğuk hava etkisini sürdürmeye devam ediyor. 0 derecenin altına düşen hava sıcaklığı nedeniyle gördüğünüz bu sulama kanalı buz tuttu. Soğuk havanın da hafta sonuna kadar devam edeceği, etkisini sürdürmesi bekleniyor.
Sıradaki haberimizle devam edelim. Ahmet Can Günay Servisçiler Odası Başkan adaylığını duyurdu. Günay, esnafın sorunlarını iyi bildiklerini ve bu sorunların çözümsüz olmadığını dile getirerek bu sorunları çözüme kavuşturmak için çalışmaları başlattıklarını ifade etti. Grand Düğün Salonlarında servis araçları işletmecileri Esnaf Odası Başkan adaylığını açıklayan Ahmet Can Günay, esnafın sorunlarını iyi bildiklerini dile getirdi. Günay, ben ve ekibim mesleğimizi icra ettiğimiz için sorunları birebir yaşıyoruz. Bu sorunlar çözümsüz değildir. Gerekli kurum ve kuruluşlarla görüştük. Bu yolda epey bir yol aldık. Sahada sürekli gezen bir kadroyla yönetime adayız dedi. Seçimi kazandığı takdirde projelerini sıralayan Günay, kiralık plaka konusunda esnafın haklarını koruyacağız. Kanayan yaramız olan korsan araçlarla ilgili Emniyet Trafik Müdürlüğü ile görüşerek korsan testi yaptırarak sorunu ortadan kaldıracağız ifadelerini kullandı. Evet, Ahmet Can Günay Servisçiler Odası Başkan adaylığını açıkladı. Servisçilerin sorunlarını birebir yaşadıklarını ve bu sorunların çözümsüz olmadığını dile getirdi. Bu sorunları da çözmek için en kısa sürede çalışmaları başlatacaklarını ifade etti. Sıradaki haberimize bakalım. Eski bir fabrikadan piyasa değeri yaklaşık 6.000 TL olan hurda malzemeleri çalan şahıslar yakalandı. İnönü'ye bağlı Yenice Mahallesi'nde faaliyette olmayan eski bir fabrikadan farklı tarihlerde kimliği meçhul kişi ya da kişilerce hurda malzemeler çalındı. Olayla ilgili İnönü İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince başlatılan çalışmalarda hurda malzemelerin çalındığı eski fabrikada şüpheli araç olduğu bilgisi alındı. Fabrikaya giden ekipler araçla kaçmaya çalışan şüphelileri takip etti. Kısa süre sonra araç ve içinde bulunan iki şüpheli yakalandı. Araçta yapılan incelemede piyasa değeri yaklaşık 6.000 lira olan hurda malzemeler ele geçirildi. Cumhuriyet Başsavcısının talimatıyla hurda malzemeler işletme sahiplerine teslim edilirken suçlarını itiraf eden DK ve EK iş yerinden hırsızlık suçuyla adliyeye sevk edildi. Evet, kullanılmayan, faaliyeti olmayan fabrikadan piyasa değeri yaklaşık 6.000 lira olan hurda malzemeleri çalan DK ve EK yakalandı, suçüstü yakalandı. Hurda malzemeler de sahiplerine teslim edildi. Sıradaki haberimize devam edelim. Eskişehir Sağlık Sen Şubesi İl Divanı düzenliyor. Eskişehir Sağlık Sen Şube Başkanı Hasan Hüseyin Köksal, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada 7 Ocak 2022 Cuma günü saat 19'da Anemon Otel'de İl Divanı düzenleyeceğiz. Değerli sağlık çalışanları ve çok değerli üyelerimiz davetlidir. İl Divanımıza katılım için lütfen sendika numaramıza kayıt yaptırınız ifadelerini kullandı. Evet, Eskişehir Sağlık Sen 7 Ocak günü saat 19'da Anemon Otel'de İl Divanı düzenleyecek. Sağlık Sen Şube Başkanı Hasan Hüseyin Köksal yaptığı bu açıklamayla da İl Divanı düzenleyeceklerini duyurmuş oldu.
Sıradaki haberimize bakalım. Bugün Eskişehir'de neler olacak bir bakalım. ESTÜFest 2021 başlıyor. ESTÜ'den gelen bilgiye göre Eskişehir Teknik Üniversitesi İleri Teknolojiler Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından bu yıl ilki düzenlenen ESTÜFest 2021 Teknoloji Festivali Perşembe günü saat 10'da başlıyor. ESTÜFest 2021'de ARGE, teknolojilik ve yenilikçi projelerin AB, TÜBİTAK, SSB, KOSGEB, BEBKA ve benzeri teknolojik projelerin tanıtımları yer alacak. Evet, ESTÜFest 2021 bugün saat 10 itibariyle başladı. Muhabir arkadaşımız Atan Gezer orada olacak ve ESTÜFest 2021'i Teknoloji Festivali'ni canlı olarak sizlere aktaracak. Eskişehir Net'ten takip edebilirsiniz. Bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.